Hello, günaydın. Bugün de yeni bir güne uyanıyoruz. Size başucumu çekiyorum. Her uyandığımda bir bardak suyumu içerim. Öneririm. Burada güzel dileklerde bulunuyorum belli ki. Vlog çekeceğim için gaza gelmişim herhalde. Normalde bu benim sabah rutinimde yok. Sabah rutinimde sabah erkenden uyanmak var. Erken dediğim evet böyle bir max 8-8.30 gibi uyanıyorum her zaman. Seviyorum erken uyanmayı yani. Sabah uyanınca da kendimi beğeniyorum. Tabii ki de sabah rutini, cilt temizliği önemli. Cildin neden bu kadar güzel, ne kullanıyorsunuz diye sormadınız ama ben yine de çekiyorum. Çünkü neden çekmeyeyim ki? Ayrıca vloglarım genelde evde oluyor, yarısı. Çünkü dışarıda video çekmeye henüz utanıyorum galiba. Yani çok rahat çekemiyorum. Evdeki gibi çok relax olamıyorum. Burada da dans falan ediyorum. Bir sabah enerjisi var. Sabah insanı olmayanları irite eden bir enerjim oluyor benim sabahları genelde. Günaydın diye bağırmalar falan. Sabah insanı değilseniz sakın benimle aynı evde yaşamayı bile düşünmeyin. Çünkü sadece sinir olursunuz galiba bana. Kullandığım ürünleri gösteriyorum. Çok ilginizi çeker diye düşündüm çünkü. Burada da gözaltımda bir kırışıklık tespit ediyorum ve kahroluyorum, ölüyorum, bayılıyorum gibi şakacıklar yapıyorum size. Yumurta dansı benim için tam olarak sabah rutinlerimin içerisindedir. Yumurta dansı yapmadan uyanamam arkadaşlar. Lol. Bakın avokadoyu böyle suyun içine koyunca asla bozulmuyor. Bu benden size bir hayat dersi gibi bir şey olsun. Çok önemli. Hayat kurtarıyor yani. Çalışma saatlerim genelde akşam saatleri olduğu için gündüz vakitleri hep bana kalıyor. Haliyle kitap okuyorum, içerik üretiyorum, evde vakit geçiriyorum, evle ilgileniyorum, kendimle ilgileniyorum. Kendime ayıracağım vakit evet fazla oluyor. Onun için bu işi sevme sebeplerimden biri de bu olabilir. Evimi gösteriyorum. Bu çiçeklere bayılıyorum. Çiçekleri çok seviyorum. Bu çiçekler bana geldiğinde minicikti. Zaten bunu videonun ilerleyen kısmında size anlatıyorum. Buradan sonrasında artık videoyu çekerken konuşuyorum. Biraz hastayım sadece. Sesim bu kadar iyi çıkmayacak. İdare edin. Ayılamadım. Şimdi kendime kahve yapacağım onun için. Odama bir poster aldım.
Bence güzel. Ya çok beğendim. Ve ben böyle tablo seviyorum. Burada ve burada da var. Van Gogh var burada. Bunu nereye asacağımı bilmiyorum. Aslında şu ikisi güzel kombin olabilir gibi. Aslında buna çerçeve almam gerekiyor tabii ki de. Ondan. Aslında tablo çok seviyorum demiştim zaten. Kendim mi çizsem bir şeyler diyorum. Kendi çizdiğim tabloyu duvara asmak bence bayağı mantıklı. Bu arada sesim falan gitti benim ya. Ben hasta olacağım galiba. Çok korkuyorum hasta olmaktan. Çok hasta olan bir insan değilim bu arada. Yılda bir defa falan hasta olurum yani sadece. O da bir gün sürer. Arada böyle bademciklerim şişer benim ama böyle hızlıca geçer. Yani sağlığıma çok dikkat ediyorum gerçekten. Seviyorum ben sağlıklı yaşamı. Ve ben kendimi bildim bileli böyleyim. Yani bu bana öğretilen bir şey de pek değil yani ya da bilmiyorum ailemde belki sağlıklı beslenme olayı olduğu için de olabilir. Zaten biz Egeliyiz yani. Hep otla falan beslendiğimiz için baklagiller falan işte yeşil fasulyeler. Böyle işte enginarlar falan filan ondan. Ve mesela babam bana çok böyle küçük yaşlarımda kolayı yasaklamıştı mesela, eve kola almak yasaktı. Ve ben o zamandan beri kola içmiyorum. Bayağıdır kola içmiyorum. Ama sanırım evimde en sevdiğim tablolar konuşamadım. Ama en sevdiğim bu. Matisse'nin. Ya çok güzel değil mi ya? Ya bu tablo çok pozitif geliyor bana ve bakın çiçeklerle aynı. Bunlarla. Adını unuttum. Ve bu çiçekler arkadaşlar ya anlatacağım. Bu çiçekler bana geldiğinde ben bunu Trendyol'dan sipariş etmiştim bu arada ve bakın sadece şu kadarı falan geldi. Yani iki dal falan ve böyle mahvolmuş zaten, şu kadarcık bir saksıda getirdiler bunu bana. Ya dedim neyse ben bunu dedim yaşatacağım, büyüteceğim. Yani büyüdü. Gerçekten güzel baktım. Ve salonumda böyle gördüğünüz gibi ferah ışık alıyor. Onun için onda çok iyi geldi. Ve sonra böyle iki saksı halinde oldu. Tek saksıya bile sığmadı. Bakın. Çok güzel büyüdüler ya. Ben onlarla sabah falan gelince konuşuyorum bu arada uyanıp. Salona girip diyorum ki günaydın çiçolarım. Bak.
Çok tatlı ya. Neyse tamam, abartmayayım. Böyle seviyorum çiçekler, bitkileri. Pijamam nasıl, leopar pijamam? Bu leopar pijamamı bana annem dikti biliyor musunuz? Onun için benim için çok değerli. Şöyle kapri tarzında. <laughs> Hadi bakalım, hiçbir şey yapmadan durabilecek miyim 5 dakika? Zor. Bak ben duruyorum ama sosyal medyalarım mesela durmuyor. Bu zaten. Hemen pıt bir bildirim geldi bilgisayarıma. Neyse. Hazırlandım. İşe gidiyorum. İşten önce İstinye'ye uğrayacağım. <clears throat> Tabii ki fix, tight ve işte üstüme bir şeyler. Bunu çok seviyorum. Bu yaka şeyleri çok seviyorum ya. İşe gidiyorum. Let's go. İstinye. Kitap almaya geldim. Ya galiba şeye alışmam gerekiyor. Ben böyle çekerken insanların bana bakmasına falan. Utanıyorum ben. Neyse, burada az kişi var. Evet, sadece şu kitap için geldim. Ya ben dışarıda video çekerken çok utanıyorum. Vlog çeken var mı? Nasıl utanmıyorsunuz? Ben ancak şöyle falan konuşabiliyorum. İşe geldik. Şimdi spora gireceğim. Suyumuzu almayı unuttuk.
Bugün var ya bacak çalıştım, mahvoldum ya. Merdivenleri inemedim resmen. My God.
Şimdi herkes buraya gelip kameraya selam veriyor. Gel gel gel. Toplan böyle. Herkes görsün. Herkes şöyle yapsın. Şimdi kalp. <laughs> Çok güzel. Kapatalım.
Arkadaşımızın doğum gününe gidiyoruz. Daha doğrusu benim arkadaşım değil. Jojo'nun arkadaşı. Ya burada konuşmadan yapamayacağım. Bu gittiğimiz meyhane tam gibi salaş meyhane bölümündeki meyhane gibi. Işıklar kapanıyor, hoparlörler patlıyor. Garsonları çağırıyoruz, gelmiyorlar. Çay istiyorum, çay yok diyorlar. Aşırı rezalet bir yerde ve ben neyse diyeceklerim bu kadar. Sakın buraya gitmeyin, tamam mı? Hadi bye.
Beni karıştırma, ben işi bırakıyorum. Tamamlayıcı.